Yazık ki artık. Buradayım. Heh. Hemen kamyonumu sürmeye gitmeliyim. Aa, telefonum çalıyor. Hemen gidip aşağıdan telefonumu alayım. Heh, işte telefonum burada. Dur bir bakayım. Saat kaç? 5 saat 12:43. Hemen işe gitmem lazım. Aa, telefonum çalıyor. Alo, ne? Artık dumbbell mı kaldıracağım, spora mı geleyim? Ne, artık sporcu mu olacağım? Yaşasın. Kaç dakika sonra geleyim? 10, 12.30. Bir de mi? Tamam, geliyorum. İşte hazırım. Dur şuradan çantamı da alayım. Heh, çantamı da aldım, artık gidebilirim. Aa, dur dumbbell'ları unutmayayım. Heh, dumbbell'lar da burada. Ah, birazcık kas yapalım hadi. Neyse koydum hadi. Artık gidelim. Ley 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 ley. Ne? Bana arabamı, bagajıma araba mı gelmiş yeni? Oo, tamam. Arabanda. Oo, kamyoncudan nereye kadar gitti? Eskiden çok hızlıydı. Şimdi Ferrari gibi arabam oldu ha. Bir de kapatayım. Ev burası ama kendime artık yeni bir ev almam lazım. O ne lan? Ona helikopter düştü. İmdat, helikopter düştü. Helikopter yerin dibine geçti. <laughs> Neyse. Ben bir sporcuyum. Sporcular asla öyle şeyler yapmaz. Arabam neden bu kadar yavaş? Vites vermiş. Şimdi gazlama vakti. Çekil lan. Kaslı olmaya gidiyoruz. Adamlar önümüze çıkıyor. Oha ya. 3 tane araba doldurduk. Allah öyle bir çarptı ki az kalsın yere yapışıyorduk ya. Neyse dur spora gelelim. Dur bagajdan alayım. Ay, arabayı çalıştırdım. Böyle araba otomatik çalışıyor ya. Çok havalı değil mi? Çok hiç düzgün park edemedim. Şöyle havalı bir park edeyim. Arabam çünkü çok güzel. Bagajı açayım. Aldım. Ne ambulans geldi. Birisi mi yere düştü? Ne oldu? Aa, pizzacı. Ama hayır. Asla pizza yememem lazım. Üst kata çıkmalıyım. Reklamların oynadığı yer. Evet.
Hey, bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Hemen kanala abone ol, like at. Bu videoya eğer 50 like geçerse otobüsçü oldum. Eğer o videoda 100 like geçerse kamyoncu oldum. Eğer o da 150 kamyoncu da 150 like geçerse haberci olacağım. Ondan sonra o da 360 aboneye geçer, 360 like geçerse artık asker serisi, burada bir asker serisinin birinci sezon geliyor. Değil mi? Yanımdaki boğa. Evet arkadaşlar. Çok güzel olacak ve ben de orada oldum. Biliyor musunuz? Evet, o da orada olacak. Onu asla evde bırakmam. Neyse. Şimdi hemen gidelim. Oh, hocam gelmemiş daha. Neyse, biz hangisini kaldıracağız la? Şimdi yere yapışacağım ha. Vah. Dur şunu çalıştırayım. Dur şunu çalıştırayım ya. Şu çalışmıyor mu? Bozuk lan bu. Bozuk. Bakayım üstüne zaten bozuk yazıyor. Kullanmayın yazıyor. Dur şu tekmeye atayım bakayım çalışacak mı? Bunlar niye çalışmıyor? Oo. Hadi. Yeah. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Çok çalışacağım. 500 tane kaldıracağım. 600 tane kaldıracağım. Koşuyorum. Zirveden selam. Patlamaya devam. Hadi bakalım. Koş koş koş. Koş koş koş. Hatta oturarak. Oturarak kaldır. Koşarak koş koş koş. Hemen şunları şuraya bırakayım. Heh, çalıştı çalıştı. Yapalım. Zirveden selam, patlamaya devam. Hadi bakalım ya. Şıkıdım şıkıdım bakarım. Bakarım kır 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 kırım. Şıkıdım şıkırım şıkıdım. Allah şimdi düşeceğim ha. Neyse dur tamam. Şunu bırak, şunu kapat. Kapansana lan. Neyse açık kalsın. Ama belli süpürüyorlar. Nereye süpürüyorlar? Ağacım lastikçi salonu. Oğlum buradan niye girilmiyor? Buradan gideceğim. Ya şunu süpürmeyi kesin. <laughs> Tövbe tövbe ya.
Selamun aleyküm. Beş kara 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 kaço vetove. Haydi haydi vetaro tore. Haydi haydi cakka cakkare. Haydi haydi vakka vakkale. Ay lay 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 lay. Lay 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 lay. Hadi lay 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 lay. Lay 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 lay. Burası neresi lay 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 lay. Hadi neyse benim sporum bitti. Saat akşam 7 olmuş ya. 7'ye kadar çalıştık artık, hadi birazcık tozalım. Neyse dur şuradan. Aa dur, artık sporcu mu oldum? Tam o zaman artık bence. Heh, yaşasın be, yaşasın. Çok iyi oldum. Çok iyi hem de. Yıllık maaşımı aa, adam bana burada verecekti. 18 bu adam oldu. Bana da verecekti. Ama adam gidecekmiş. Adam beni dedi ki hastanenin önüne park. Ben hastanenin önüne park etmeyeceğim. Bismillah. Ödümü patlattın ya. Toçi. Dondurma mı alsam? Buradan yok. Dondurma almayacağım. Şuraya gidelim. Aa, paramı çekmeceye koyacağım dedi. İşte bu be. Kocaman kocaman paralarım oldu. Zirve. Ya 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 ya. İşte gidiyorum. Bir şey demeden artık evimde satmaya başlıyorum. Oh cillop gibi evde aldık valla. Arabamız da artık valla çok iyi oldu. Bir yerde mi çalışsam acaba? Sporcuyuz, böyle dumbbell kaldırıyoruz. Ya oğlum ne oldu de ya. Alo. Alo. Bak araba kullanıyorum. Ne arkada Bugatti geliyor lan. Bismillahirrahmanirrahim. Bugatti'ye bak lan. Üf, dur bir fotoğraf çekeyim. Adam benden önlü ya. Çıkıt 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 çıkıt. Oha oha oha. Lan oğlum çekici vurdun arabaya ya. Parasını ver lan. Parasını ver lan. Arabayı arkasına öldürdü ya. Çık çık git. Çekici midir mekici midir? Oğlum bir de eziyor ya. Arabamı eziyor. Arabamı eziyor. Sana öğretmenime söyleyeyim. Araba ahı kaldı. Ahı gitti bakı kaldı ya.
Aa, arabanın motoru bozuldu lan. Yavaş yavaş gidiyor ya. Ama motorum bozuldu. Neyse ben artık burada bırakacağım. Çekici falan da aramayacağım. Çekici yine o gelecek kesin. Yolun ortasından alsın valla. Evet. Bitti. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. İkinci sezon da gelecek. Gelecek hem de. Hem de bir gün gelecek. Bu videoyu hiç like atmasanız da olur. Canınız sağ olsun. Ama bir dahaki videoların hepsinde bu tam tamına tam tamına tam tamına 100 video gelecek. Şuraya girerim bak. Bakın şurası. Görüyor musunuz? Artık bir daha. Ana bak alarm da öter. Sonra şuraya girerim. Bay bay.